Napoli'den Roma'ya geçtik. Ee, öncelikli olarak otelimizi bulduk. Otelimiz biraz küçük hostel şeklinde. Ee, bizim çantalarımızı check-in öncesinde almadılar. Bu yüzden dolayı biz de e, daha önceden kullandığımız bir e, luggage storage uygulamamız var. Radical Storage diye. O uygulama üzerinden en yakın storage'ı bulduk. Çantalarımızı bıraktık. Şimdi de Pantheon'a gidiyoruz. E, Kolezyum sokağındayız. Ebru bize navigasyonla götürüyor. Pantheon'da görüşürüz.
Bütün tanrıların tapınağı anlamına gelen Pantheon, milattan sonra ikinci yüzyılda İmparator Hadrianus tarafından inşa ettirilmiş. Burası Roma zamanından kalma en iyi korunmuş tapınak. Aynı zamanda Roma zamanından kalma mermer kubbeli tek tapınak. Bu özelliğiyle ne kadar dini açıdan ve anıtsal açıdan önemli olsa da mimari açıdan da fazlasıyla dikkat çekiyor. Burasının girişi Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle ücretli. Eğer önündeki uzun bilet kuyruğuna takılmak istemiyorsanız biletlerinizi buraya gelmeden önce online olarak almanızı tavsiye ederiz. Instagram'da hepimizin sıkça gördüğü aynadan tavanın çekildiği kiliseye gideceğiz şimdi. Pantheon'dan çıktık. Hemen bu ara sokaktaki tabelayı takip ederek üç dakika sonra oraya varmış olacağız.
Roma'nın Meryem Ana'ya adanmış en büyük bazilikası olan Santa Maria Bazilikası hakkında anlatılan efsanelerden dolayı Karlı Meryem Bazilikası olarak da bilinir. Efsaneye göre Meryem Ana, Papa Liberius'a görünerek adına bazilika dikilmesini istemiştir. Ertesi gün beş Ağustos sabahı olağan dışı bir kar yağışı görülmüştür. Esquiline Tepesi'nin bir kısmı tamamen beyaza boyanmıştır. Papa Liberius karın yağdığı alanda bazilika çalışmasını başlatmıştır. dört yüz otuz iki yılında bazilikanın inşaatı tamamlanmıştır. Her yıl beş Ağustos günü Santa Maria Bazilikası'nda Meryem Ana'yı anmak adına törenler düzenlenir. Tören sırasında turistlerin tepesinden milyonlarca beyaz saç yaprağı dökülerek kar mucizesi tekrar yaşatılmaktadır. Roma'daki birinci günümüze minik bir ara verip önce çantalarımızı bıraktığımız yerden teslim almaya gidiyoruz. Sonrasında da pratik hazırlanan yemeklerden oluşan bir menü oluşturup market alışverişini yapıyoruz ve yemeklerimizi hazırlayıp enerjimizi topladıktan sonra Roma sokaklarında gün içinde gezdiğimiz yerleri görmek için akşam gezisine çıkıyoruz. Günlük Roma seyahatimizin ilk gününü bu şekilde sonlandırırken videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve sonraki videolarımıza göz atmayı unutmamanızı rica ederiz. Sonraki videolarda görüşürüz.